Merhaba arkadaşlar, size bugün Age of History oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben hangi ülke olmuşum ya? Hatırlamıyorum. Bir ülke olmuşum, Almanya mı ya? Almanya olmuştum herhalde ülke olarak. Şimdi Almanya olarak devam edeceğim. Ben kendim de oynuyorum tabii His- Age of History. Bayağı böyle görüyorsunuz. Türkiye, Türkiye, falan, Türkiye, Fransa. Fransa. Aynen, ben Fransa oynamışımdır. Aynen öyle. Fransa oynuyordum. Aynen aynen. Şimdi hatırladım. Evet, Fransa oynuyordum arkadaşlar. Bir bakalım düşmanım var mı? Yok. Ve ama ve Nazi Almanya'sını görüyorsunuz. Onu ben şey yaptım. Kapasite altına aldım. Yani o benim, ne denir onun ismi? O benim artı işte anası. <laughs> Benim artı işte anası işte. Şöyle bütün orduları toplayalım da bakayım, özgürlük arzuları hiç artmamış. Güzel, mükemmel. Lüksemburg'un da zaten bir şey almıyorum onlardan, gelir falan. Şunu da dağıtalım, dur. Şunu dağıt. Dağıt. Sonra aha şu atölye inşa et. Şuradakilerini koy buraya. Şuradakini de koy oraya. Arkadaşlar, İspanya ile çok iyi ilişki sahibiz. İtalya ile kötü. Birleşik Krallık'la, Sovyetler Birliği'ne ve e, neydi lan o? Britanya Hindistan'ıyla da müttefiğiz. Üç tane müttefiğimiz var. Evet, o çok güzel bir dakika. Evet arkadaşlar, geldim. Evet, Britanya Hindistan'ı bayağı gelişti bu arada. Bayağı geniş toprakları var. Hem güzel de ekonomisi var. Özgürlük arzusu İnşallah artmaz. Yani o çok güçlü bir ülke. İnşallah artmaz, zaten vergi almıyor herhalde. Güzel bir birlik oluşturduk zaten. Gördüğünüz gibi abi bu ne ya? Böyle bir şey olamaz ya. Kanada var. Abi bu arada Kanada, Kanada çok kötü bir ülke yani. Ezik bir ülke. Bu arada Kanada ile şeyin çok aynı simgesi var. E, Kanada'nın Birleşik Krallığı'nın resmi var. E, bunun da resmi var.
Bu ışık çok acı. Saçmalık. Sana onu söyleyeyim. Birleşik Krallığın resmi var. Birleşik Krallığın ne? Oo, yani. Tamam. Ee, biz şimdi ne yapacağız diyorsunuz arkadaşlar. Ben biraz vergi gelir yapıyorum gördüğünüz gibi. Mallara veriyorum yani nüfusum artsın diye. Bir de topraklarım, en fazla toprak benim. beş yüzlerce toprağım var. Yani puana bakın. Ee, nerede? Bakın toplam puan. Nüfus en iyi, en büyük nüfus bende. En, en büyük ekonomi bende. Plajiste de en iyi ben. Toplam puanla da en, en iyi benim. Ee, sıralamada değil mi? Aynen. Peki burada eyalet, eyalet sayısında, teknoloji seviyesinde de benim. Sıra puanı da benim. Eyalet sayısında ben değilim ama. Eyalet sayısında üçüncü. Sovyetler Birliği tabii ki de kocaman yani. Bir zahmet. Bir zahmet kocaman yani toprakları olsun. Benim ekonomi kaç? On. Aynısı. Resmen aynı olacak ha. Bu arada Sovyetler Birliği Türkiye aldı ya. O kötü oldu. Yani yeni düşmanımız kim? İtalya. Yeni düşmanımız abi bizim İtalya. İtalya, İtalya. Ve İspanya'da artık bizim müttefiğimizin bir parçası. Ay düşündüğüm şey olmasın lütfen. Çok güzel. Amerika ile iyi ilişkisi var. Sovyetler Birliği ya işte birine değişik çok kötü. Dur biz Amerika'yı belki alırız. Kendi şeyimizi alabiliriz belki. Bak, Kanada'yı sever, seversek oğlum Kanada bizi hiç sevmiyor. Satayım demiş. Abi ben Birleşik Amerika ile Kanada'yı savaştırmalıyım. Aa Meksika kazanır lan. Dur lan yok yani burada Amerika'nın bini basıyor. Kaybeder. Abi Amerika bize sövdü ya. Nasıl satayım ya sövdü. Abi kötü yapıyorsunuz. Vallahi çok kötü yapıyorsunuz. Ha, vallahi. Meksika ile benim aram mükemmel bu arada. Meksika kazanabilir ya. Olsun. İlişkimiz de var ha. Yani müttefiklerimizin savaşta olduğu için bir de Sınır uzaklığımız çok. Onu hallederiz. O kolay müttefikleri de halledebiliriz aslında. Meksika çok kötü bir ülke değil. Geliştirebiliriz. Bu Afrika topraklarını girebiliriz aslında ama aa, işte kaybeder. Kanada ile V S yapsam. Aynen abi. Amerika'ya, Amerika savaşını etmesi. Kanada'yız. Kanada, Kanada, Kanada. Güzel. Amerika ne oldu lan? Ha? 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 Hop yavrum. Vallahi yumurtam. Orada bize çok puan. Anasının cumhursu geliştiriyor. Bin puan istiyorsa. Biz alamayız abi. Belki o bizimle ilişkimizi geliştirir o belki. Bu arada İtalya'yı almalıyız. Ben almam. Ben savaşmam. Yunan ben yapmam yani, onu söyleyeyim. Birleşik Krallık savaşacak. Bir de İspanya savaşacak. Peki sadece İspanya savaşsaydı İspanya'da İspanya yani kaybederdi abi. Tabii baş, bizim müttefikleri çağırırsa başka. Lan ben savaşmadım diye. Ben savaşmadım. Ben savaşmam. Ya Allah'ım, Sovyetler Birliği girmedi değil mi? Girmedi. Sovyetler Birliği kimle savaştı? Asirler. Sovyetlerde asirler çıkmış. Romanya'ya bakarız. Romanya. Bu arada beni yani benim sınırımdaki ülkeler kim sevmiyor? Belçika'yı hiç sevmiyor. Ben Belçika ile iyi aramayı iyi tutmam gerekiyor. Bu arada Belçika'yı istesem alırım da. Aynen abi, ben yani Sovyetler Birliği Belçika'yı alsın. Abi bıktım ya. Ben bıktım Belçika'dan ya. Birleşik Krallığı da çağırıyorum. Dur, Birleşik, Birleşik Krallığı'nın şu toprakları gitmiş. Aa, olsun. Belçika şu Belçika'yı da çağırayım. İspanya'yı da çağırayım. Yok, İspanya'ya gerek yok. Boşuna alamayalım. Ben abi ben ekonomi puanımı ben abi benim çok toprağım var abi. Ben toprak şey değilim yani. Artık toprak çok sevmeyen, seven birisi değilim. Sadece müttefiklerim var. Onlar onlara ben iyiyim. Yok, ben çıkaya sanmışım. Ya kardeş yani, girek. Zaten sana neden savaş yani? Boş boş yani. Ne, İspanya'da mı girdi lan bu savaşa? Bir dakika, İspanya. İspanya ben çağırmadım. Ana İspanya'yı çağırmadım, Belçika onu. Belçika ne yaptın kanka sen?
Bu kim? Belçika. Ay. Birleşik Krallık. Anam benim oğlum benim. Hiçbir şey demiyorum sana. Bir savaş ilanı gelse öleceğim gideceğim ya. Ben yenileceğim. Bu arada Belçika'nın ana topraklarına ne oldu? Orada kim iniyor? Bir dakika lan. İtalya ne yapmış? Abi İtalya doğru lan. Ama İtalya'nın ana toprakları. İtalya neden sonra? Belçika, evet Belçika. Birleşik Krallık Belçika saldırıyor. Hı hı. Burayı alıyor da İtalya çok kötü işte. İtalya Sovyetler Birliği'ne çağırıyorum, yeter lan. Yeter, Sovyetler Birliği'nin artık girmeli bu savaşa. Sıkıldım ben. Ben Amerika'dan bile güçlüyüm oğlum. Lan ben bütün müttefiklerimi katmam mı lan? Tabii bir tanesi katmam. Britanya'yı da çağırıyorum anasını satayım. Britanya'yı da çağırıyorum. Hadi lan sen. Sen hayırdır lan İtalya. Arjantin yok kanka. Onların dediği şeyleri çağır gelmiyorum. Ya ben Amerika'yım, siz hayırdır lan. Bu arada ben Sovyetler Birliği neden kendimi katmıyorum diyorsanız. Ay zaten bizim yani güçlü kişimiz zaten en güçlü kişimiz de zaten ikinci Sovyetler Birliği zaten abi. Yanımda, dibimde. Yani bana en destekleyecek kişi Sovyetler Birliği. Bir de İspanya, bir de Birleşik Krallık. Sadece e, Britanya Hindistan'ı alabilirim o, o kadar. Onu da alamam. Alırsam yüzde yüz hmm, Birleşik Krallığın vasalı olurum. Onu da istemem. Abi ben korumam. Ben İtalya'ya saldırmam abi. İtalya çok şişim, ben onu almam. Bu arada güzel giriyor ha. Oo, İspanya. İspanya adamım benim. İspanya'm benim adamım benim. Dur lan Portekiz'e ben girerim. Portekiz'e girebilirim. Portekiz nerede anasını satayım? Portekiz. Portekiz nerede? Portekiz'i almışlar zaten. Gireyim kanka. Girerim de destek olmam yani. Yani saldırmam. İtalya sen ne ayaksın kardeş? Ya ne ayaksın? Aa İtalya gitmiş. Ha, tamam gitmiş. Bu arada İtalya Afrika'da büyük bir toprak olmuş. Birleşik Krallık Belçika'yı Allah ya. Hadi yaparsın, sen Belçika değilsin ya. Sen Birleşik Kralsın. Kocaman Birleşik Krallıksın. Yaparsın hadi. Üstesinden gelirsin de bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu bir düşüneyim. İtalya mı? Evet. İtalya, Britanya, Hindistan'da girdi o yere. Güzel oldu ve galiba Birleşik Krallık bitiyor. Ve bitiyor ve bitiyor ve bitiyor. Bitti mi Birleşik?
Aynen öyle. Birleşik Krallık sonsuza dek bitti. Ve bakın özel bir devlet oldu artık. Küçük iki topraklı bir devlet oldu sen. Bir de hastayım ha. Çok hastayım. Aa bir dakika lan. Asile çıktı. Za. Z. Hayır alma o asili. Hayır ya. Aa Birleşik Krallık. İt. Aa silah çıktı. Almayın lan onu. Almayın. Abi bak orada özel bir devlet aracılık böyle belki Türkiye oluşur. Aa, bak, bak hala oluştu mu lan? Oluştu mu lan? Bakayım. Bakayım lan. Asiller. Hadi. O kimin asili bu? Ha bu Birleşik Krallığın asili. Birleşik Krallık bunu alır. Aa özel devlet oluşuyor be. Yok oluşmadı hala. Benim sen özel devlet oluşturacağım kendime. Çünkü bir an girdiler. Ben demedim. Oluştur. Anladım. Oğlum bu arada benim tekrar para bitmiş. Bak hiç. Ama şuradaki küçük küçük minnacık. Aha, dur biraz şu para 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 para. Dur para biriksin iyice. Güzel güzel. Minik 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 minik. Zaten bunun ekonomisi kaç aga? Oğlum bunun ekonomisi. Lan oğlum yüz orduyla girerim ben sana. beş yüz ordu. Oğlum ekonomisinden fazla zaten ordu koyuyorum. Ay şuna da böyle üç yüz tane. Yok lan buna üç yüz sığmaz. Dur dur buna biraz fazla. Buna böyle. Aynen öyle. İkisi de aynen öyle. Birden savaşı ilan ediyorum. Bu arada hepsine neden saldırıyorum diyorsanız hepsine saldırmalıyım. Yani toplansın hem de. Haydi bismillah. Bak, o, onu alamayabilirsin. Seni biz alamadık mı? He. Lan anasını satayım ne oluyor? Arkadaşlar takviye takviye. Senin kaç nerede lan? Ben sana kim bu? Kaç oğlum sen hayırdır lan? Bak bak kanka. Bak sen serbest yürü. Ben böyle ülkeleri severim bir kere. Tamam mı? Acayip severim. Böyle özel devletleri acayip severim. Ama sen bana savaş ilan etmekle büyük hata ettin kardeşim. Lan sen ekonomine bak, bir benim ekonomiye bak. Kendi sıralamana bak, benim sıralamama bak. Kaç sıralama? altmış sekiz, ben birinci olmuşum. Dünyanın en güçlü ülkesi şu an Fransa ve benim işte. Hayırdır lan sen? Ha, sen... Abi sen yürek mi yedin? Bak sadece sana bir toprak hediye ediyorum. Sadece sana bir toprak hediye ediyorum. Tamam mı kardeş? Adam ol.
Tamam mı kardeş? Sana bir toprak hediye ediyorum. Başka da helal etmiyorum. Sana bir toprak helal ediyorum. Başka toprak da sana helal edemiyorum. Edemiyorum. Bir tane daha, evet, seni, sana bir toprak hediye ediyorum ve başka edemiyorum. Adam ol. Adamın canını sıkma, vallahi vururum ha. Bak. Ben seni neden vasan yapmıyorum ki? Yaptım mı yoksa? Yo, ben öyle barışmışım. Almadım dua et. Kafana vurmadım, dikkat et. Bunları da yapakalım. Ha, vallahi çok işler uğraşıyorum ha. İtalya'ya bakarsak İtalya bitmiş. Tamam abi, İtalya D, G, D, K, bu, D. Sovyetler Birliği ne yapmış? Bayağı ekonomi kazanmış. <laughs> Bak kanka, sen şuna savaşı ilan ediyorsun. Yok sen değil. Sovyetler. Bu ülke senden işte. Sen asla böyle ülkeleri sevmiyorum yani. Artık sevmiyorum. Çünkü burası Sovyetler Birliği'nin hakkı. Çin Cumhuriyeti de kurulmuş anasını. Onu alır. Onu birazcık daha bekleyecek. Çünkü biraz büyük savaş açacak Sovyetler Birliği bir sürü ülke. O yenilmez değil mi lan bu? Ha, ne var? Yok yenilmez herhalde lan. Yok artık yani. Yenilse yani koskocaman yani kim olduğunu biliyorsunuz. Ya aslında bak. Tava Halk Cumhuriyeti. Buna da gir. Kardeşim helikopter baba yat dedi yani. Baksanıza nasıl diyor. Bu ne oğlum? Lan sadece bir ülkeyle savaşa girmiş bu. Bir de bütün ülkelerle girmiyor. Ananı. Az önce bütün ülkelerle girmişti aslında. Lan savaştı diyorsun da. Ben ne savaştı lan bunlar? Abi yardım edin. Sovyetler bir, Sovyetler bir. Efendim. Yardım etsene. Yardım etsene. Neden etmiyorsun? Ne yapayım? Yardım etsene. Yardım etsene. Yardım etsene. Bay bay yardım etsene. Yardım etsene. Yardım etsene. Yardım etsene. Bay bay yardım etsene. Sovyet amca. Sovyet amca. Efendim araban var mı? Var var. Benzinin var mı? Var var. Ne duruyorsun? Ne yapayım?
Gaza basana, gaza basana, gaza basana, bay bay gaza basana, gaza basana, gaza basana, gaza basana, bay bay gaza basana. Şoför amca, şoför amca ne var? Boşuna şarkı söylemeyi bıraktım. Irak bir toprakla idare etmeye çalışıyordu ve vasallı ve hiçbir şey yapamıyordu ve hiç kimseye savaşa giremiyordu. Neden mi? Çünkü o bir topraklı ve ve bin otuz bin dört yüz otuz nüfusu vardı ve e, ekonomisi yoktu. Evet arkadaşlar ve bu sona di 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 Oğlum şimdi bunu hareket edeceğiz. Şoför amca, şoför amca ne var araban var mı? Var var ne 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 Bir dakika. Amerika'ya ne oldu? Amerika'ya ne oldu? Amerika'ya ne oldu? Bay bay Amerika'da ne oldu? Amerika'ya ne oldu? Amerika'ya ne oldu? Amerika'ya ne oldu? Bay bay Amerika'ya ne oldu? Şoför amca, şoför amca ne var arabaya, arabaya, arabaya. Amerika'ya, Amerika'ya ne oldu? Arabaya ne oldu? Bir bakalım bizim Çin Cumhuriyeti. Nasıl lan? Ben bu çok güçlüymüş lan. Çin Cumhuriyeti acaba sık mı müttefik olarak acaba nasıl alayım? doksan eksi yiyormuş anasını. Ama biraz gelişsin agam, biraz gelişsin agam. Bir dakika Japonya. Bak Japonya'yı alabiliriz. Bak Japonya Japonya'dır. Adamın canını sıkmıyordur. Dünyanın en güçlü ülkesi Fransa şu an. Ve savaşta oldukları kişi hayvan kadar kişi. Ve savaş yorgunluğu da yüzde yüz kişi. Ve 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 asiller yoktu. Ha pardon. Müttefik yoktu. Ay müttefik vardı. Ve nüfusunun çoğu Fransa'da oluşuyordu. Ve e, işte ne bir dakika. Yani burada değil pardon. İşsizlik oranı doksan beşti ve çok azdı bence. Ve sırada birinciydi ve mutluluk çok güzeldi ve zorluk normaldi ve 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 enflasyon yoktu ve asla da olmayacaktı ve iki bin kaçlarda oldu. Bakın başladığımda başladığımda yok başladığımda değilmiş lan. bin dokuz yüz Ve burada çok geliştim. Burada acayip gelişiyorum bak. Çok gelişmiştik burada ama indik ve en son burada kalmıştık. En kötü buradaydık. Ve geliştik. Şu an en kötüyüz. Şu an böyle böyle en iyisi buradaydı. beş yüz kırk beş tur buradaydı. En iyisi. Ve buradası. Çok kötü burası çok kötü. Tamam arkadaşlar, biz videomuzu bitirelim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim ve bu, bu oyunun devamını gelmeyi istiyorsa like atmayı unutmayın ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Çünkü videolarımıza haber, haber, haber bar olabilirsiniz. Bay bay. Hoşça kalın. Bay bay. Hadi görüşürüz arkadaşlar.